Şımarıklar nasıl yapıyor? Şımarık kız yap.
Şımarık.
Deminki gibi yap. Burada yapmıştın ya. Oraya bakıp yapacaksın. Dayın seni çeksin. Ay şımarık kız hareketi yapıyor. Başını da yap. Gözlerini.
<laughs>
Ay maymuna benziyor Zeynep. <laughs> Ne biçim yapıyor? Zaten yüzü küçük.
He ya.
<laughs>
<laughs>
Ayağa kalk, şımarık çocuk hareketi yap. Ayağa kalk. Hadi göster. Gel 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 gel. Gözlerini böyle yap. Oraya bakarak yap, seni çeksin dayı. Ha, öyle salak yapıyordun ya. Oraya bakarak yap, dayın seni çeksin. Bak şımarık çocuk yapıyor bak.
Şımarık çocuk. Şımarık çocuk hareket.
Çok yap, çok yap, çok çeksin. Bir tane de şarkı söyle. Bak şımarık gibi söylüyor. Oraya bakarak. <laughs> Biri biri kuşu söyledi. Şimdi ayağa kalk, bir daha şımarık çocuklar gibi yap. Oraya çık. Oraya çık. Kanepeye çık. Oraya oraya.
Buraya. Oraya çık.
Çık oraya.
Çık oraya.
Hadi. Çık. Şimdi şımarık kızlar gibi şarkı söyle.
Evet, şımarıklar gibi.
Şımarıklar gibi ama. Şımarık gibi yap.
Öyle.
Şımarıklar nasıl şarkı söylüyor? Bak oraya dayına bak. Mini mini kuşu da söyle. Bak şımar, tamam şımarıklık bitti daha mini mini kuşu söyle.
Mini mini bir kuş konmuştu.
Şimdi akıllı kız ol, akıllı hanım kız ol.
Mini mini kuş kalmıştı, pencereme konmuştu.
Hanım kıza bak. Böyle yapacağım. Otur, oturarak yap. Hanım kız gibi yap. Otur.
Mini mini kuş kalmıştı.
Zeynep otur. Oturarak hanım kız ol. Şimdi hanım kız ol. Tam hanım
Hepsini
Mini
kızlar gibi ol.
tamamen yazdım.
mini kuş konmuştu, pencereme konmuştu.
Sadece düzeltmeler kaldı.
Aldı onu pıpı can aldı. Öyle takıldı.
Bir de şeyi söyle. Daha dün annemizin kollarını.
Sen söyle ama.
Ama neden?
Sen söyle.
Anne bilmiyor ki.
O zaman öbür şarkıyı söyle. Pepe, iki ekmek aldım eve gidiyorum. Onu söyle.
İki ekmek aldım, eve gidiyor. Benim iki ekmek aldım, eve gidiyorum. Bir, üç, iki ekmek aldım.
Biri büyük, biri küçük.
Evet.
Atama yapmadım.
Gel gel oraya oraya Zeynep.
Gel oraya, dayın seni çeksin. Orada orada dur.
Buraya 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 gel.
Kanepeye çık.
Hıh, orada deli.
Şimdi deli hareketleri yap. Deli, deli. Yap. Deli, deli.
Deli, deli, deli. <laughs>
Şimdi şımarık kız gibi yap.
Çok ayağım çok yanmış.
Zeynep ingade.
Hani şımarık gibi yapıyordun ya. Böyle. Heh, şımarık kız gibi yapıyor.
Hmm.
Ay nasıl şımarık.
Akıllı kız gibi yap, akıllı.
Akıllı. Tamam, daha şımarık yapma.
Akıllı kız.
Akıllı ol. <laughs> O sesi niye neymiş? Şimdi hanım kız gibi otur. Hanım kız gibi otur.
Oturdum.
Hanım kız gibi.
Bir tane daha otur. Hadi hanım kız gibi otur. Bak hanım kız gibi oturuyor bak. Bak bak hanım kızı gördün mü?
Şimdi hanım kız gibi şarkı söyle.
Evet. En güzel şarkını söyle. En güzel.
Ama ne güzel de anne.
Çünkü güzel şarkıyı söyleyince biz alkışlayacağız seni.
İki ekmek al.
İyi ki doğdun Zeynep.
Sen söyleme.
Zeynep sen söyle.
İki doğdu Zeynep. İki doğdu Zeynep.
Senin adın ne?
İki doğdu Zeynep.
Senin adın ne?
Benim adım Zeynep abla.
Bir tane daha adım vardı.
Benim adım Zeynep abla.
Aşk çiçeği. Söyle bakalım.
İki doğdu Zeynep. İki doğdu Zeynep.
Direkt aşk çiçeği.
Aşk çiçeği.
Senin adın?
Aşk çiçeği.
Bir tane daha var. Zeynep Kübra.
Evet.
Söyle.
İki doğdu Zeynep. İki doğdu Zeynep. İki doğdu Zeynep.
Şimdi anlat, o aptal kız nasıl dişini kırmış, anlat bir. Nasıl olmuştu o? O nasıl yapmış? Nasıl yere düşmüştü o? O nasıl yere düşmüştü öyle? Hele bir anlat.
Hatırlıyor musun?
Nasıl olmuştu? Yere mi düşmüş?
İki doğdu Zeynep. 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 İki doğdu Zeynep.